Evet arkadaşlar, şimdi size güzel bir oyamla daha geliyorum. Ben 3 tanesini yaptım sizin görmeniz için. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu alt yapılışını biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da oyalarımda bazılarında bu altlarının yapılışı gösteriliyor. Evet. 2 tane zincir çekiyoruz. Bu halkamıza ilmek almadan batıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane olmuş. Evet. 2 ilmek aldım. Battım. 5, 6, 7 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip bu yanındakine batıp bir defa da çıkarıyoruz. Yine döndürüyoruz. 1, 2. Evet, yaprağını yapıyoruz. Burada küçük yapıyoruz. Evet, ilmek alıyoruz. Bundan biraz uzatıyoruz. Evet, yine yapıyoruz. Bu üçüncüsünü de bundan az bir şey uzatıyoruz. Dördüncüsünde 2 ilmek alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Beşincisinde yine 2 ilmek alıyoruz. Evet, bunu da ondan az bir şey uzatıyoruz. Altıncısında yine 2 ilmek alıyoruz. 1, 2, bunu da ondan biraz daha uzatıyoruz. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bu arasına bir defa da çıkarıyoruz. Şimdi buradan aşağıya sık iğne iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz. Evet, buraya gelip bir tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu çiçeklerimizi yapmak için bir kalem yardımına ihtiyacımız var. Evet.
Bu ilmeğimizi kaleme geçiriyoruz. Bu halkamızın içinden şöyle ilmek alıp bir tane zincir çekiyoruz. Evet, yine kalemimize geçiriyoruz. İki tane ilmek yapıyoruz. Evet, şimdi yaprağımız için iki tane zincirimizi çekiyoruz. Ondan sonra kalemi çıkarıyoruz. Evet, iki tane halkamız oluştu. Şimdi ikinci yaprağımıza geçiyoruz. Evet. 1, 2, 3, dördüncüsünde iki ilmek alıyoruz. Evet. Beşincisinde de iki ilmek. Evet. Yaprak oluşması için her seferinde az uzatıyoruz. Evet, altıncısını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3. Sonra şu arasına ilmek almadan batıyoruz. Objemizi oluşturduk. Şimdi 1, 2 sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz. Sonra bu halkamızın içine iniyoruz. Evet arkadaşlar, yapraklarımız oluştu. Evet arkadaşlar, ilk halkamızın içine ipimizi ekledik ve 5 tane zincirimizi çektik. Yine ilmek almadan aynı halkamıza batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine 5 tane zincir çekiyoruz. Yine ilmek almadan batıp 2 tane obje oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. İlmek alıyoruz. Halkamıza batıp şöyle zincirimizin boyutunda şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 3 tane zincir çektik. Burada oluşan halkamızın içine batıyoruz. Evet. Şimdi buradan aşağıda sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz. Yine aynı halkamıza iniyoruz.
Evet, oyamızın yarısı oluştu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Aynı işlemi bu tarafına da yapıyoruz. 2 tane. 1, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Evet. Çiçeğimizin bir tanesi oluştu. Şimdi ikinci halkamıza geçiyoruz. İlmek almadan bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Evet, ikinci halkamıza objelerimizi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane zincirimizi çektik. Bu uç kısmını yapıyoruz şimdi. İlmek alıyoruz. Aynı halkamıza batıp zincirimizin boyutunda yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bu halkamızın içine objemizi yapıyoruz. Ve buradan aşağıya sık iğne olarak iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne indik. Yine halkamıza bağlantımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine halkamıza küçük objemizi yaptık. 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Evet. Bir tane zincirle bağlantımızı yapıyoruz. İlmeğimi buradan kesmedim daha. Evet, bunları şöyle çekiyoruz. Evet.